Herkese merhabalar. Gençler, kimyasal tepkimelerde enerji konusunun dördüncü bölümü olan Hess Yasası incelemeye çalışacağız bu videomuzda. Hess Yasası nedir ondan söz edeceğiz. Hess Yasası tepkimelerin toplanabilirliği yasasıdır. Tepkimenin toplanabilirliği yasasıdır. Bir başka deyişle asıl manası şudur Hess yasasının. Bir tepkimenin reaksiyon entalpisi tepkimenin izlediği yola bağlı değildir. Bir tepkimenin reaksiyon entalpisi delta H'ı tepkimenin izlediği yola bağlı değildir. Yani ne demek istiyor? Bir tepkime ister tek basamakta gerçekleşsin, ister aynı tepkime birkaç ara basamakta gerçekleşsin, o tepkimenin entalpisi değişmez arkadaşlar. Basamaklı tepkimenin entalpisi o tepkimeyi oluşturan her bir basamağın entalpileri toplanarak hesaplanır. Örneğin C iki H dört bir alken hidrojen gazıyla doyuruluyor. C iki H altı gazı alkana dönüştürülme tepkimesinin birkaç basamakta gerçekleştiğini düşünürsek, o halde o tepkimenin entalpisini nasıl buluruz? Şimdi bu üç basamağı kullanarak bu tepkimenin entalpisini hesaplamaya çalışacağız. Yukarıda verilen üç basamakta oluşan tepkimenin entalpisini hesaplayalım. Nasıl hesaplayacağız arkadaşlar? Şöyle hesaplayacağız. Şimdi girenlerde C iki H dört var. Birinci basamakta C iki H dört girenlerde. O zaman birinci basamağı hiç bak, ellemiyorum. Aynen bırakıyorum. Ee, sonra C iki H altı ürünlerde. Burada da aynı şekilde ürünlerde. O halde C iki H altıdan da bir tane var. Tamam, burası da bir sıkıntı yok. Ama ana reaksiyonda, yani şu net reaksiyonumuzda su yok mesela. Suyu yok edebilmek için şu üçüncü basamağı kullanacağım arkadaşlar. Nasıl yapacağım? Şimdi birinci basamakta iki tane su var. Bu suyun gidebilmesi için ürünlerde su olduğu için bu tepkimeyi aynen bırakmıştık. Alttaki tepkimeyi ne yapıyorum? Ters çeviriyorum. Ters çeviriyorum ve iki tane su olduğu için bu tepkimeyi hem ters çeviriyorum hem de iki ile çarpıyorum ve suyu götürmeye çalışıyoruz. Şimdi bu üç basamağın reaksiyonlarını şöyle bir daha yazayım ben. C iki H dört artı üç O iki, iki C O iki artı iki H iki O, delta H'ı eksi bin dört yüz on bir. İkinci basamağı hiç ellememiştik zaten, aynen bırakmıştım. üç su, üç su. Ha, burada suyumuz var. üç su, üç su. Ha, bu tepkime o zaman ters çevirmemize gerek yokmuş arkadaşlar. Şuradaki üç suyu görmedim ben. iki su var. Burada bir su var, üç su. Şurada da üç su var. O halde ne olacak? Ee, bu tepkime hiç ters çevirmemize gerek yok. Ters çevirip iki ile de çarpmamıza gerek yok. E, ne yapacağız o zaman? Üzerinden işlem yapabilirim ben burada. iki su var. Burada da bir su var. üç su. üç su, üç suyu götürdü. Ürünlerde üç su var. Girenlerde de üç su var. O zaman bunlar birbirlerini götürdü. Şimdi iki tane C O iki var. iki tane C O iki var. O halde bu da aynı şekilde.
C iki H dört ne demiştik? Artı H iki. C iki H dört artı H iki. Evet. üç O iki burada var. Yarım O iki, üç buçuk O iki. Ürünlerde de üç buçuk O iki var. Bunlar da birbirini götürdü. O zaman aslına baktığımızda bu üç tepkimeyi sadece e, topladığımızda alttaki tepkimeyi elde edebiliyoruz. Şöyle bir toplayalım. Eksi bin dört yüz on bir, bin beş yüz altmış da toplandı. Ne kalır burada? Artı yüz kırk dokuz, artı yüz kırk dokuz, eksi yüz seksen altı. Değil mi? Ya da şöyle toplayayım. Eksi bin altı yüz, eksi bin altı yüz doksan, eksi bin altı yüz doksan yedi. Artı bin beş yüz altmış. Sonuç ne olur arkadaşlar? Eksi yüz otuz yedi kilojülmüş bu tepkimenin entalpisi şeklinde ifade edebiliriz. Şurada yaptığım gereksizdi aslında arkadaşlar. Şuradaki suyu görmemiştim. Evet. Bu üç basamağı toplayarak alttaki net reaksiyonumuzu hesaplamış olduk. Şimdi arkadaşlar Hess yasasında tepkimeler eğer ters çevrilirse ya da bir sayıyla çarpılırsa ne olur ondan söz edeceğiz. Toplandığını gördük zaten. üç basamağı toplayarak tepkime entalpisini hesapladık. Bir kimyasal tepkime denklemi ters çevrilirse, tepkime denklemi ters çevrildiğinde demek ki egzotermikse endotermik olur tepkime veya endotermikse egzotermik olur. O zaman ters çevrildiği zaman tepkimenin entalpisinin değeri değişmez. Ancak delta H'ın işareti değişir. Delta H artı doksan iki idi. Tepkimeyi ters çevirdiğim zaman bakıyorum iki N H üç girenlerdeydi, şimdi ürünler tarafında. O halde tepkimeyi ters çevirdiğim zaman sadece delta H'ın işaretinin değiştiğini söyleyebiliriz. Eksi doksan iki şeklinde yazabiliriz buraya artık. Yani tepkime önceden endotermikti, şimdi egzotermik. Bir kimyasal tepkime denklemi herhangi bir katsayıyla çarpılır veya bölünürse entalpi değeri de aynı katsayıyla çarpılır veya bölünür. Ne yapmışlar? iki N H üç, N iki artı üç H iki delta H artı doksan iki idi. Tepkimeyi ne yapmışlar? ikiye bölmüşler. O halde yani bir bölü iki ile çarpmışlar üstteki tepkimeyi. Burayı bir bölü iki ile çarpınca doğal olarak doksan ikiyi de bir bölü iki ile çarpacağız. O halde ne olur sonucumuz? Artı kırk altı olur. Hem çarpıp hem ters çevirselerdi bu sefer cevabımız eksi kırk altı olacaktı arkadaşlar. Bir kimyasal tepkimede madde miktarının değişmesi entalpi değerini değiştirmiş. Yani baktığım zaman iki mol N H üç yerine bir mol N H üç kullandığım zaman entalpi değeri değişti. Ama molar entalpi değeri değişmez. Çünkü biz bir molüne göre işlem yapmamız lazım. Mesela N H üçün molar ayrışma entalpisi deseydi iki molünün ayrışması doksan iki ise bir molün ayrışması kırk altıdır. Yani ben bunu sayıyı istersem on ile çarpayım, ister yirmi ile çarpayım. Ne olacaktır? Molar entalpisi artı kırk altı olacaktır. Çünkü bir mol N H üçün ayrışmasını istiyorum ben. Molar ayrışma entalpisi diyorum. O halde ne yapacağım? bir molüne göre değişmediğini söyleyebileceğiz arkadaşlar.
Örneklerimize geçebiliriz arkadaşlar. Şöyle hemen başlayalım. Mesela e, tepkimeleri ve entalpi değişimleri veriliyor. Buna göre tepkimesi entalpi değişimi aşağıda hangisidir şeklinde ifade etmiş. Şimdi net reaksiyonda N H üç yok. Değil mi? Net reaksiyonumuz bu tepkimeyi istiyor bizden. Net reaksiyonumuz N H üç yok. O zaman şuradaki N H üç ile şuradaki N H üçü yok etmem lazım bir kere benim. Amonyakları yok etmem lazım. Onun için de ne yaparım? Ki zaten bir tane N ikiye ihtiyacım var. Burada bir bölü iki N iki demiş. O zaman şu tepkimeyi iki ile çarpayım arkadaşlar. iki ile çarptım. iki ile çarpınca N iki artı üç H iki iki N H üç delta H'ımız ne olur? Eksi doksan iki olur. iki ile çarptık ya. Şimdi sonra bu tepkimeyi aynen bırakayım. Bu tep üçüncü tepkimemi aynen bıraktım. iki tane N O var. Net reaksiyona da iki tane N O var. üç tane su var burada. Hmm. E, net reaksiyonda suyumuz var mı? Yok. O halde şu suyu şuradaki sudan yok etmem lazım benim. Nasıl yapabilirim bunu? Bu tepkimeyi bir kere ters çevirmeliyim. Bu tepkimeyi niye ters çevirmiyorum? Çünkü N O ürünler tarafında ya. Gene N O ürünler tarafında kalsın. Azot monoksit ürünler tarafında kalsın diye. Üçüncü reaksiyonuma hiç dokunmuyorum. İkinci reaksiyondaki suyu girenler tarafına çevrilen, çevre, çeviriyorum. Ters çeviriyorum. Yani eksiyle çarpıyorum. Bir de üç tane suyumuz var. O zaman ne yapıyoruz? Burayı da üç ile çarpıyoruz. Şu anda ne yaptık? üç su ters çevirdiğim için üç su üç H iki artı üç bölü iki O iki. Tepkimeyi hem ters çevirdik hem de tepkimeyi hem ters çevirdik hem de ee, bir saniye. Evet. Tepkimeyi hem ters çevirdik hem de üç ile çarptık. Eksi altı yüz, sekiz yüz kırk, sekiz yüz elli sekiz oldu. Delta H eşittir artı sekiz yüz elli sekiz oldu arkadaşlar. Alttaki tepkimeye hiç dokunmamıştık. iki N H üç artı beş bölü iki O iki iki N O artı üç H iki O. Delta H'ımız ne olur? Eksi beş yüz seksen altı olur. Şimdi bu üç tepkimeyi toplayalım. Bakalım doğru mu yapmışım? iki N H üçler gitti. Şu siyahla yazayım devamını. iki N H üçler gitti. Ee, üç H iki ürünlerde üç H iki girenlerde onlar da gitti. üç su. üç suyu götürdü. Sonra burada bir buçuk O iki var. Burada iki buçuk O iki var. O zaman ne olur? Bu bir buçuk O iki, iki buçuk O ikiden çıktı. bir O iki kaldı burada. N iki artı bir O iki, iki N O. Üçünü topluyorum artık. Eksi doksan iki ne yapar? altı yüz yetmiş sekiz, sekiz yüz elli sekiz eksi altı yüz yetmiş sekiz. Sonuç ne olur arkadaşlar? Artı seksen çıkar.
Hayır. yüz seksen çıkar. Evet. yüz seksen çıkacaktır buradan arkadaşlar. Bakıyorum sıfır, on beşten yedi, sekiz. Evet. yüz seksen kilojüldür sonucumuz gençler. Evet. Ne yaptık? üç tepkimeyi topladık. Birinci tepkimeyi iki ile çarptım. İkinci tepkime üç ile çarptım ve ters çevirdim. Birbirleriyle toplanınca iki ile çarptığım zaman delta H'ı da iki ile çarptım. Burayı üç ile çarpınca burayı da üç ile. Eksi ile çarpınca artı oldu burası. Sonuç artı yüz seksen oldu gençler. Şimdi ikinci bir örneğimiz diyor ki kükürt oksijenle tepkimemiş, kükürt dioksit eksi yetmiş bir kilokalori. Kükürt dioksit oksijenle reaksiyon olmuş, kükürt trioksit oluşmuş, eksi yirmi dört kilokalori tepkimeleri veriliyor. Buna göre on altı gram kükürt katısı S O üç gazına dönüştürülürse kaç kilokalori ısı açığa çıkar şeklinde ifade edilmiş. Bakıyorum buraya. on altı gram kükürt. Önce kükürtten kükürt trioksit oluşturmak için şu iki tepkimeyi ne yaparım arkadaşlar? Toplayalım. Şu iki tepkimeyi toplayalım. S kükürt artı üç bölü iki O iki gazı S O üç oluşturdu. İki tepkimeyi toplayınca delta H'ım eksi yetmiş bir artı eksi yirmi dört eksi doksan beş kilokaloridir şeklinde ifadesi. Demek ki bir mol kükürt yakıldığında doksan beş kilokalori ısı mı açığa çıkar? bir mol yakıldığında. Peki elimdeki kükürt ne kadar? on altı gram. Kükürdün hemen mol sayısını bulalım. N eşittir M bölü M A'dan. on altı bölü otuz iki sıfır virgül beş mol kükürt yakılmış. E bir molü doksan beş kilokalori ısı açığa çıkartıyorsa sıfır virgül beş mol kükürt, kükürt trioksit oluşturmak üzere yakıldığında ne kadar ısı açığa çıkartır? doksan beş çarpı sıfır virgül beş, sıfır virgül beş bir bölü iki demek kırk yedi buçuk kilokalori ısı açığa çıkar diyebiliriz gençler. Evet. Kükürtten kükürt trioksit gazına dönüştürülmesi için dediği için ne yapıyorum? Onu elde edebileceğim tepkimeyi yazıyorum. Sonraki örneklerimiz diyor ki hidrojen gazı oksijen gazı ile reaksiyona girmiş, su gazı oluşturmuş. Hidrojen gazı oksijen gazı ile reaksiyona girmiş, su sıvısı oluşturmuş. Bakın aynı maddeler girmiş, oluşan maddenin fiziksel hali değişince entalpileri de ne oluyor? Değişiyor. Eğer tepkimeye girenlerin, bu sorudan bağımsız bu söylediklerim, ee, nedir? Tepkimeye girenlerin aynı iken oluşan maddelerin fiziksel halleri farklıysa entalpileri farklıdır. Oluşan maddenin fiziksel hali gaz ise yüksek enerjilidir. Açığa çıkartacağı enerji e, daha azdır e, sıvı hale göre. Gaz halinde elli sekiz kilokalori ısı açığa çıkarken sıvı haldeyken su oluşumunda altmış sekiz kilokalori ısı açığa çıkıyor. Niye? Suyun ener-, su sıvısının enerjisi gaz halinin enerjisinden daha düşük potansiyeli. Bu yüzden kendine saklamıyor enerjiyi, dışarıya veriyor. Daha fazla ısı açığa çıkartmış oluyor.
Sorumuza geldim. elli dört gram suyun tamamen buharlaşması. Suyun buharlaşması. Su sıvıdan ne yapacak? Gaza geçecek demek ki. Su sıvısı su gazına, gaz halindeki suya dönüşecek. Bana bu lazım. Şimdi o halde ne yapmalıyım? Şu iki tepkimeyi toplayıp şu reaksiyonumu elde etmem lazım. Su sıvısı girenlerde, burada ürünlerde. Bu tepkimeyi ters çeviriyorum sadece. Ters çeviriyorum. İki tepkimeyi topladığımda H ikiler O ikiler gider. H iki O sıvısı H iki O gaz olur. Bu tepkimeyi ters çevirirsem delta H eksi altmış sekizde artı altmış sekiz olur. Artı altmış sekiz eksi elli sekiz ne yapar? Ee, artı on yapar. Yani bu tepkimenin delta H'ı artı onmuş gençler. Delta H'ımız artı on. Yani demek ki bu tepkime bir mol su sıvısının buharlaşabilmesi için on kilokalori ısı gerekir. Ne kadar ısı, ne kadar suyu tamamen buharlaştırmak istiyor? elli dört gram. elli dört gram su. Bir şeyin kütlesini M A'sına bölersek M A'sı iki hidrojen iki, on altı daha on sekiz, elli dört bölü on sekiz, üç mol suyumuz var. bir mol suyun buharlaşması için on kilokalori ısıya ihtiyacımız vardı. üç mol suyumuz varmış. elli dört gram su diyor. üç mol suyumuz varmış. O zaman ne kadar ısıya ihtiyacımız var arkadaşlar? otuz kilokaloriye ihtiyacımız var diyebiliriz. otuz kilokalori ısı gereklidir. Gerekli olan enerji hiçbir zaman zaten eksi olamaz. Direkt üç şıklı bir soru aslında bu baktığımızda. Açığa çıkan ısı, alınan ısı, gerekli olan ısı hiçbir zaman negatif olamaz. O yüzden şıklardan hemen onları elersiniz ve e, diğer şıklarımız pozitif olan şıklar doğrudur. Son örneğimiz standart koşullarda bulunan kükürt, kükürt dioksit artı yetmiş kilokalori. Demek ki egzotermik kükürdün yakılması. Kükürdün S O üç oluşturmak üzere yakılması yüz seksen sekiz kilokalori ısı açığa çıkartmış. Ne diyor? Tepkimeleri bilindiğine göre otuz iki gram kükürt dioksit gazından tam verimli S O üç gazının oluşmasına ilişkin enerji değişimi hangisine doğru verilmiştir? Şimdi kükürt dioksitten kükürt trioksit elde etmemi istiyor. E nasıl elde edebilirim ben bunu? Ancak kükürt dioksiti yakarak elde edebilirim. Kükürt dioksiti nasıl yakacağım? Kükürt dioksit artı bir bölü iki O iki. Hmm. Kükürt dioksit artı bir bölü iki O iki S O üç. Bunun ana reaksiyonu. Şu iki reaksiyonu kullanarak ne yapacağız? Bunu elde etmeye çalışacağız. Bu tepkimemizi elde etmeye çalışacağız. S O iki nerede? Girenlerde burada. Buraya bakıyorum, S O iki ürünlerde. O zaman şöyle bu tepkimeyi bir kere ters çeviriyorum. S O iki, şu tepkimeyi elde etmeye çalışacağız. S O iki, S artı O iki delta H'ı eksi yetmişmiş.
Alttaki tepkimede S O üçten iki tane var ürünlerde zaten. Burada ise S O üç giren ürünlerde ama bir tane. Hemen üstteki tepkimeyi de, yani ikinci tepkimeyi de bir bölü iki ile çarpıyorum. Ve e, aynen bırakıyorum. bir bölü iki ile çarpınca S artı üç bölü iki O iki, kükürt artı üç bölü iki O iki S O üç tepkimesini yazdım. Tepkimeyi aynen bıraktım. Delta H'ı eksi yüz seksen sekizdi. Ne yaptık? Sadece iki ile çarptık. Ne yapar? Delta H'ımız eksi doksan dört olur arkadaşlar. Şimdi bu iki tepkimeyi toplayalım. Kükürtler gitti. bir O ikinin bir buçuk O ikiden gitti. bir bölü iki O iki kaldı burada. bir buçuk O iki, bir O iki, bir bölü iki O iki kaldı. S O iki artı bir bölü iki O iki S O üç elde etmiş olduk. Ne yapıyoruz? Ee, bu iki tepkimeyi toplayacağız artık. Ha, üstteki tepkimeyi ters çevirmiştik. Artı yetmiş oldu bu. Heh, şimdi oldu. Çünkü üstteki tepkimemiz neydi? Delta H'ı eksi yetmişti. Tepkimeyi ters çevirdim. Artı yetmiş oldu. Eksi doksan dört artı yetmiş delta H'ı eksi yirmi dört olur arkadaşlar. Delta H'ımız eksi yirmi dört oldu. Demek ki bir mol kükürt dioksit S O üç oluşturmak üzere reaksiyona girse yirmi dört kilokalori ısı açığa çıkacak. Bizim elimizdeki ne kadar? otuz iki gram. Bunun M A'sı, molekül ağırlığı otuz iki. iki kere on altı otuz iki. bir molü altmış dört gram. altmış dört. O zaman otuz iki bölü altmış dört ne yapar? sıfır virgül beş mol kükürt dioksit reaksiyona girmiş. bir mol girseydi yirmi dört kilokalori ısı çıkardı. Isı açığa çıkarır. Açığa çıkarır. sıfır virgül beş mol kükürt dioksit girince ne kadar ısı açığa çıkar dersek o da on iki kilokalori ısı açığa çıkar diyebiliriz. Yani dışarıya ne yapacak? on iki kilokalori ısı verir diyebiliriz arkadaşlar. Evet, Hess yasaları ile ilgili videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin. İyi çalışmalar gençler.